dokuzuncu Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa otuz altı Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa üç yüz altmış bir P bir, Q sıfır, R bir olduğuna göre aşağıda verilen bileşik önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz. A, P, Q, R. B, P, R, Q, R. C, R, P, Q. Ç, P, Q, R. D, P, R, Q, R, iki, P, Q, V, R, sıfır olduğuna göre P, R, Q, V, R bileşik önermesinin doğruluk değerini bulunuz. üç. P, Q, P ve Q, A, P, Q olduğunu doğruluk tablosu yaparak gösteriniz. dört. Aşağıdaki boşlukları uygun biçimde doldurunuz. A ise bağlacı ile oluşturulan bileşik önermenin doğruluk değeri, önermelerden birincisi, ikincisi ise yanlıştır. B. Ancak ve ancak bağlacı ile oluşturulan bileşik önermenin doğruluk değeri, önermelerden doğrudur. beşinci. P Q, P Q ve Q bileşik önermesinin en sade halini bulunuz. altı. P Q V, P Q bileşik önermesinin en sade halini bulunuz. yedi. Ali sözünde durur ise güvenilirdir. Bileşik önermesinin bir gerektirme olup olmadığını inceleyiniz. sekiz. Tuba, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ndedir ancak ve ancak Tuba İstanbul'dadır. Bileşik önermesinin bir çift gerektirme olup olmadığını inceleyiniz. dokuz. Funda cömert ise merhametlidir. Bileşik önermesinin karşıtını, tersini ve karşıt tersini oluşturunuz. on. P Q, V P bileşik önermesini en sade biçimde yazınız. on bir. M N N M bileşik önermesini en sade biçimde yazınız. on iki. Yağmur yağmış ise yerler ıslanmıştır. Bileşik önermesinin karşıt tersi aşağıdakilerden hangisidir? A. Yerler ıslanmış ise yağmur yağmıştır. B. Yerler ıslanmamış ise yağmur yağmamıştır. C. Yağmur yağmış ise yerler ıslanmamıştır. D. Yağmur yağmamış ise yerler ıslanmamıştır. E. Yağmur yağmamış ise yerler ıslanmıştır. on üçüncü. P, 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 Q bileşik önermesinin değilini bulunuz. Cevap. dokuzuncu Sınıf Ata Yayıncılık Matematik Ders Kitabı sayfa otuz altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.